Yiğit, senin ne işin var burada?
Çok yakışmış. Kolyenin yerinde olmak isterdim. Korkma.
Bak babam gelecek, ne olur git buradan hadi.
Kalamıyorum.
Dur, Yiğit dur, ne olur yapma. Yiğit, babam gelecek, ne olur git.
Kübra! Bu ne hal kızım?
Baba ben
Kızım ne var? Hasta mısın? Neyin var?
hiç iyi değilim. Dışarı çıkalım baba.
Gel. Yavaş. Bakmayın öyle alık alık. Yardım çağırın.
Böyle olmaz.
Peki. Fikrin değişirse haber verirsin.
Yok. Korktu. Kesin aramayacak o Sedat abi.
Ya rahat ol, arayacak.
Lan Ender kes şunu be. Gıy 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 gıy. Allah Allah ya.
Al işte. Efendim?
Bak şimdi beni iyi dinle. O işi bu gece yapacağız. Hazırsınız değil mi?
Hazırız.
Bu akşam nasılsın Zeliha abla?
Çağır bakayım bana şu oğlanları. Bak saat kaç oldu? Hala bunlar top peşinde. Kursaklarına bir sıcak yemek gitmedi. Olmaz ya. Çok haylaz oldu bu Yiğit. Ne yapacağım ben?
Olur Zeliha abla.
Hadi. Vallahi söylerim Hasan'a, vermez paranı ha.
Nerede kaldı bu adam ya? Arasana bir şunu.
Ya telefon dinleniyordur şimdi falan. Bekleyelim. Mis gibi hava işte.
Yani daha o kadar makam sahibi olmadık.
Oo gel gel abicim gel. Senin gelişin şerefine donattık sofrayı. Gel. Hayırdır ya? Bu ne surat?
Kafayı yedirecek bu kız bana ya. Kafayı yedirecek. Ulan benim sanki birine baskı yapacak, birisinin hayatını kontrol edecek halim mi var lan? Ulan ben daha kendi hayatımı kontrol edemiyorum. Bir de benim derdim bana yetmiyormuş gibi bir de kalktım geldim burada. Saçma batak bir tereke işine sanki hayır deme şansım vardı. Ulan her şeyi geçtim bak. Atlasam şimdi otobüse binsem gitsem İstanbul'a. Desem ki ne istiyorsun? Neye ihtiyacım var? Senin için ne yapabilirim? Gidemiyorum. Para yok, pul yok. Abim hapisten çıktı. Ne yapar, ne eder? Gidip onu görecek takatim yok, halim yok, param yok, zamanım yok.
O mu?
Ha, bu değil mi?
Yolda sis vardı. Anca gelebildim.
Sen bize anahtarı ver de sabah trafiğine takılmayalım.
Bak benim başım derde girmeyecek değil mi?
Yok.
Bak ben bu işe çocuklarım için girdim.
Hı?
Oğlumun düğünü var. Para lazım.
E tamam bak sen benim dediğimi yap, başın derde girmez. Şimdi tekrar et, ne diyecektin?
Arabanın biri yolu kapatmıştı. Ben de durdum.
Güzel. Hadi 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 hadi.
Oğlum Yiğit zaten senin abin değil mi? Yani koskoca adam, sen mi karışacaksın ne yapacağını ne edeceğini? Bırak her koyun kendi bacağından asılır, bir şey olmaz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanın babası kendini astıysa orada öyle her koyun kendi bacağından asılmaz. Annesi akıl hastanesinde, abisi hapishanede, kardeşine de bu Allah'ın unuttuğu yerde 3 kuruş için mezar isimlerinden tereke...
Dur, dur, dur bir saniye. Şimdi bunları hiç anlatmamıştım ben dumur oldum.
Ne oldu, ağır mı geldi? Ha? Oğlum senin tuzun kuru. Sen babanın müvekkiliyle kırıştırıp kendi bacağından asılabilirsin. Ama benim bacağım sadece ailemi taşımak için. Benim başka bir lüksüm yok.
Hadi ya.
Tamam, bizim işimiz burada biter. Bak malları okuttuktan sonra ben seni arıyorum, paranı öyle alırsın, tamam? Arada oğlunu bizden bir çeyrek takarsın.
Hı.
Yiğit ne yapıyorsun lan? Yiğit oğlum.
Karışmayın.
Kıyma canıma, çocuklarım var benim.
Yiğit ne yapıyorsun oğlum?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.